Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size oyuncaklarımı tanıtacağım. Bazı oyuncaklarımı. Yanımda Furkan da var.
Ben mısırcıyım.
<laughs> Furkan mısırcı olmuş. Şimdi size oyuncaklarımı tanıtacağım. Şunu alalım. Bunun içinde de oyuncaklarım var. Tabi dayım.
Benim de oyuncaklarım var.
Tamam, benim dayım çikolata fabrikasında çalıştığı için Eti'de böyle bir kutu yaptık. Bir de şöyle bu da var. Bunlar da var. Bir de şu kutu var. Bir de şu kutu var. Bunun içinde bir şey yokmuş.
Tahtalar.
E, şimdi arkadaşlar öncelikle size bu kutuyu göstereceğim. Furkan, çık oradan. Buraya koyayım kutuyu. Şöyle koydum.
Ben mısırcıyım.
Arkadaşlar, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abone olanlara
Ben mısırcıyım.
Tamam. Furkan Mısırcı. Abone olanlar için Furkan, bir dakika.
Ben mısırcıyım. Ben mısırcıyım.
Furkan, bak seni videodan kovarım ha.
Ben mısırcıyım. Ben mısırcıyım.
Furkan.
Tamam.
Abone olan arkadaşlarım için açıyorum. Abone olanlara da bu et oyuncaklarını dağıtabilirim.
Hediye edebiliriz.
Evet. Yani abone olanlar için açıyorum. Abone ol. Tamam. Şimdi
Sadece arkadaşlara oyuncak gösterisi yapıyoruz şu anda anne.
Arkadaşlar, kanala abone olan ve like atanlar için abone olanlar bu kutuyu açacağım. Ama abone olmayanlar için açmayacağım. Eğer abone olmayanlar, bir dakika, abone olmayanlar abone olsunlar ve ben bu kutuyu daha hızlı açayım. Bir dakika Furkan, bir durur musun? Bak şöyle bir tokat yapıştıracağım. Neyse. Arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayanlar da olsun ve bu kutuyu çabuk açabileyim. Hadi bakalım, açıyorum. Bence
Size şunu söylemeyi unuttum. Ben hala çok hastayım.
<laughs> Ya hasta değil, iyileşti. Arkadaşlar
Duymadınız mı? Hastayım.
Tamam.
Öksürdüm.
Tam sus. Arkadaşlar şimdi kutuyu açıyorum. <clears throat> Abone olan ve like atan arkadaşlarım için. Zaten abone olan ve like atan arkadaşlarım abone oldular. Like da attılar. Onlar için açıyorum ama Neyse çok fazla uzatmayayım, açıyorum. Sizin de canınız sıkılmasın. 3 dakika olmuş. Şöyle bir dakika.
Ben de maske taktım arkadaşlar.
Kameradan açamıyorum.
Ben göster bir kere de.
Şöyle açıyorum.
Bir kere de beni göster.
Ha? Furkan sen bunu sakın kaydetme. Buraya doğru tut böyle, tamam mı? Böyle tut. Sakın kaydetme ama. Tamam mı? Kaydedersen seni çok kötü döverim.
Tamam.
Buralara falan hiç elleme. Sadece böyle tut. Kutuya doğru. Heh, arkadaşlar açıyorum. Bakalım. Ver bakalım. Arkadaşlar şimdi <clears throat> bunu döküyorum. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi
Bir dakika. Arkadaşlar hani ben bir tane video çekmiştim. Onu yükleyemedim. Kum torbası vardı. Ona telif yedik. Kum torbası vardı. Kum torbasının içinde kum torbası yok demiştim ben size. Şunlardan var yani. Çocuk kum torbalarında kum yok yani. Şöyle bir keçe gibi bir şey. Yumuşacık.
zaten keçe.
Şuraya attım.
Zaten bu keçelik.
Arkadaşlar tamam. Önce
Bu keçelik.
şöyle şunları göstereyim.
Onlar taşlar. Onlar bizim taşlarımız arkadaşlar. Biz dışarıda bulduk onları.
Bir sürü var. Şuraya koyayım. İçinde göstereceğim.
Arkadaşlar biz
Ya kamera kaydı bir dakika. Heh.
Arkadaşlar biz o taşları aslında dışarıda bulduk. Siz bilmiyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar şöyle taşlar. Çakıl taşları. Şöyle çok güzel kare kare taşlar.
Onlar çakıl taşlar değil.
Biz babaannemle böyle bir dakika bunları nasıl bulduğumu söyleyeyim. Öncelikle İstanbul Esenyurt'ta. Bunları bir gün babaannemle geziye çıktık. Kuzenlerimle babaannemle gezideyiz. Sonra geziyoruz geziyoruz. Bizim büyük bir dakika.
Ben de geldim.
Bizim evet Furkan da geldi. Bizim büyük bir tarlamız var. Tarlanın etrafından dolaştık. Bir ne gördük? Bir de ne gördük? <clears throat> Orada bir sürü köpek var. Hav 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 havlıyorlar bize. Ama kafesin içinde havlıyorlar. Sonra korkarak oradan kaçtık. Gittik yani. Sonra gezdik gezdik. Bunların fabrikasına ulaştık. Bir sürü vardı. Dedik biraz alalım. Kuzenlerim de aldı tabii. Kardeşim de aldı.
Yani Furkan.
Ya tamam sus be. Allah Allah. Kardeşim de aldı, geldik. Yani bunları bir fabrikadan aldık. Çakıltaş fabrikasından. Ya öyle yani. Bunlar kendi fabrikaları var böyle. Normal taş yani. Mesela normal taş şöyle. Mesela. Duyuyorsunuz değil mi? Taş yani. Bildiğiniz taş. Yani taş değil sanmayın. Yumuşacık bir şey sanmayın. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Taş taş. Taş yani. Şimdi ikinci. Bu ne lan? Ha, bir tane daha burada varmış.
Bu benim oyuncağımın parçası.
Tamam. Şimdi de bu tahtaları göstereceğim. Bu bildiğiniz şey yani. Yani çoğunuz biliyordu. Şöyle 3 tane alalım. Yan yana koyalım. Şöyle. Bir böyle. Bir de böyle. Ben şimdi videoyu durdurayım. Daha iyi hatırlamanız için bunları videoyu durdururken dizeceğim. Ondan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Durduruyorum.
Durdu.
Evet arkadaşlar, dizdim ben bunları. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Furkan bak sakın.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Akıllı.
Şaka yaptım zaten.
Arkadaşlar bunları şöyle dizdim. Sakın yıkılmasın, bayağı uğraştım. Şöyle mesela ben bir tane çekeyim göstereyim size ama bir dakika. Yıkılmasın.
Ben de bir tane çekeceğim.
Mesela şuradan çektim. Bunu düşür. Bir dakika. Bir dakika.
Ya ben de bir tane çekeceğim.
Maskeli ağlayan Furkan, neyse. Arkadaşlar bunu böyle şöyle sen istediğin kadar ağla. Şurada delik var. Çünkü bunu yok. Bunu buradan aldım. Tekrar koyabilirim ama yıkılmaması lazım. Bunu böyle alamasaydım, yıksaydım oyunu kaybederdim. Furkan şu an bak bak bak. Akıllı ol bak, döverim. Furkan bak sakın yıkma.
Sadece bir tane çekeceğim dedim.
Allah Allah.
Çekeceğim dedim sadece bir tane.
Tamam çek bakalım. Arkadaşlar Furkan belki yıkmaz, belki yıkar. Bakalım çekiyor. Bu arada 8-9 dakika olmuş. 9'a 5 var. Neyse. Aha alıyor Furkan. Aldı. Şimdi bende sıra. Şu anda Jenga oynuyoruz.
Ben de şuradan aldım. Yıkamadım. Yıkmadım. <laughs> Hadi bakalım Furkan alıyor. Hayır ya. Şimdi ben alıyorum.
2, 1, 2.
Ben de aldım.
3, 2.
Furkan hadi yık ya. Bak bak bak. Dın.
Sen yıktın.
<laughs>
Ceza olarak sen gidiyorsun. Sen yıktın.
Ben niye yıktım biliyor musun?
Niye?
Ben niye yıktım biliyor musun?
Niye?
Çünkü bu oyunu şimdi oynamayacağız. Sadece oyuncakları gösteriyoruz. Bu oyunu ayrıca bir videoda Jenga oynadık diye çekeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar ayrıca bir videoda çekeceğiz bunu. Allah Allah. Bak öyle yapıştırırlar. Tamam. Bak. Neyse. Savaş çıkmadan arkadaşlar ben kaçıyorum. <laughs> Hayır, oha oha lan. Oha.
Odada bile tahta.
Tahtaya attı lan.
<laughs> Şurada.
Furkan. Lan tuttu beni. Aa! Bak şu an bana sarılıyor. Neyse. Lan.
Şu an seni öpüyorum.
Hayır. Arkadaşlar Furkan neyse. Bak.
Götünden öptüm.
Furkan. Akıllı ol. Şimdi ben seni dövmez miyim? Akıllı olacaksın. Tamam mı? Tamam mı? Allah Allah.
Ama şu reklamda çıkan oyuncağı.
Arkadaşlar <laughs> reklamda çıkan
Şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar Furkan benim ayağıma demiri attı. Daha yeni toparladım. Şöyle göstereyim.
Şaka yapıyorsun.
Bir dakika lan. Ne oldu ayağıma? Ha.
Şaka yapıyorsun.
Morardı.
Şaka yapıyorsun.
Gördüğünüz gibi kemikler. Bir dakika lan, benim ayağıma ne oldu böyle? Lan.
Orası başka zaman.
Oğlum. Lan benim ayağım böyle değildi. Niye yaşlı gibi olmuş böyle? Lan. Furkan ben seni dövmez miyim videodan sonra? Sen görürsün.
Orası dışarıda olmuştu bir kere de.
Neyse. Arkadaşlar ben Furkan'ı izninizle sonra döveceğim. Neyse. Nasıl attım ama? Oy, düz durdu. Bak bak. Aa! Don't.
Bak atacak.
Buraya dön dedi abi.
Sus bir.
Gel.
Arkadaşlar Geçecek ve Pablo şarkısını izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay. Furkan'ı döveceğim zaten.
Bay bay değil.
Aa, aa, Furkan bak. Aa, o ne lan? Bak. Arkadaşlar.
Videoyu bitiriyorum sadece.
Sus, ben bitireceğim. Oo. Lan. Arka.
Lan.
Aa, lan. Aa. Arkadaşlar. Aa, ol sana. Ne oldu? Of, of, ah. Bir dakika, ne oldu? Lan! Oo! Akıllı olacak, tamam mı? Nasıl dövdüm ama?
Tamam.
Akıllı olacak. Öyle cimciklerim. Arkadaşlar bay bay. Videoyu ben kapatacağım. Yürü. Lan. Ha, lan. Ben bay bay arkadaşlar. 14 dakikayı görelim.
Bay bay değil.
Bay bay.